Şubat enflasyon verisi sizce ne kadar belirleyici Mart'taki faiz kararı için ve bundan sonrasına yönelik siz nasıl bir seyir öngörüyorsunuz? Yılı nerelerde kapatmayı bekliyorsunuz faizler cephesinde?
Evet, çok büyük bir beklenti vardı. Geçen senenin temel beklentisi büyümeden taviz vermeden enflasyonu düşürmek. Bu çok mümkün olmadı. Yani 2024 boyunca enflasyonda öyle beklendiği gibi iniş trendini çok hızlı tamamlamadı. Hatta en son Merkez Bankası son Kasım ayındaki toplantıda faiz enflasyon beklentisini, yıl sonu tahminini yukarı çıkarttı da %44'te falan buluşuldu böylece. Şimdi yılı öyle kapattıktan sonra herkesin yani Aralık'taki indirim süreciyle beraber herkes bu sefer biraz tabii ki tedirgin oldu. Ama kim enflasyonla mücadelede bu kadar sıkı giden bir para politikasının ardından aslında tam beklendiği bir şey de yok. %44'lerde. Peki şimdi indirim sürecine girdi, ne olacak? Tam bunları konuşurken evet, Ocak enflasyonu %5'le gerçekten şaşırttı. Orada sağlık etkisi vardı. Katkı paylarının, sağlıktaki katkı paylarının yüksek artışının enflasyona katkısı kendisini göstermişti. Biraz orada eğitimdeki aynı şekilde yeni okulların fiyatlarının, yeni yıl fiyatlarının belirlenmesi süreci, yeni eğitim öğretim dönemindeki yani. Ondan sonra şu andaki beklenti hem sağlıktaki katkı payının biraz geri alınıyor olması ve tabii ki kurun hala işte bir noktada fazla zıplamasına ya da yükselmesine mani de olarak geldiği nokta Şubat enflasyonunun hani %3,5-4 beklenirken hani 3'ün biraz altında gelmesi çerçevesinde 6 Mart'ta tekrar faiz indiriminin olacağı yönünde benim beklentim. Ama zaten yılın ilk Merkez Bankası toplantısında toplantıda yani ilk faiz kararından sonra ne güncellendi? 2025 yıl sonu enflasyon tahmini güncellendi. Dolayısıyla birkaç kere daha güncelleme yapar ve 2025'i nihai olarak %30'un biraz üzerine enflasyonla kapatırız diye düşünüyorum. Çünkü burada yol kazası olma ihtimali olan dönemler var. Birincisi, Bir kere yönetilen, yönlendirilen fiyatlar, bu kış döneminin bir faturası var. Enerji faturası var. Yaz döneminde olmayacak bir baz etkisi çerçevesinde yine ikinci şey de odur. Hani enflasyonu frenlemede zorlanacak olan kısım odur. Yaz döneminin biraz tabii ki hafif bir yüksekliği olacaktır. Dolayısıyla son dönemeçte, yani 2025'i son çeyreğinde de o zaman zaten kendisini belli eder yani. Güncelleme tekrar gelecektir 2025 yıl sonu tahmini için. Ve dolayısıyla 2025'i ben %30'un biraz üzerinde enflasyonla tamamlayacağımızı düşünüyorum. Tabii ki biraz daha olumsuz senaryoda yani, ama her şey yolunda giderse faiz indirimine rağmen hani o hep beklenen enflasyonu büyümeden taviz vermeden enflasyonu düşürmek ifadesi nihayetinde yıllarca bunu duyduktan sonra nihayetinde bu gerçekleşme ihtimali, yani faiz düşerken işte siparişler açılacak, kredi maliyetleri düşecek, ekonomi büyüyecek ama enflasyon da yükselmeyecek. Bu böyle bir iyi senaryoda o zaman da %30'un çok az altında 29'la diyelim tamamlanır diye düşünüyorum. O yüzden 2026, 2027 biraz daha enflasyonla mücadelemizde daha refah içinde olabileceğimiz yıllar olabilecektir. Ama şey zor, yani tek haneli enflasyon çok zor. Hani bu şeyde ülkemizde bu şartlarda çok böyle yüksek büyüme oranları, yani eskisi gibi cari açık bir taraftan biraz büyüme oranı da yükseklik ama çift hanede, tek hanenin üzerinde %10 küsürlerde olan enflasyonda bence 2020'ler böyle biter diye düşünüyorum. Çünkü hani temelde gördüklerimiz göreceklerimizi de bir anlamda şey yapıyor, yansıması.
Evet.
Dolayısıyla umarım daha müreffeh içinde yaşarız, refah içinde yaşarız.
Çok teşekkür ediyorum hocam.
Teşekkür ederim.